Hepinize merhabalar. altıncı sınıf Sosyal Bilgiler dersimizin birinci ünitesi Birey ve Toplum ünitesinde ilk önce inceleyeceğimiz sosyal roller olacak. Sosyal rollerin değişimi, günlük hayatımızda üstlendiğimiz bu sosyal roller nasıl değişim gösteriyor? Şimdi bireyler öncelikle doğar, büyür ve gelişirler. Yaşamları boyunca da sahip oldukları sosyal rolleri bir anda edinemiyorlar. Önce bir yaşam döngüsü içinde bireyler sahip oldukları sosyal rollerle birlikte değişime uğruyor. Yani bireyler değiştikçe, büyüdükçe sosyal rolleri de değişiyor. Bunları örnekleyelim. Sosyal rollerin akış şemasına bakalım. Öncelikle birey nedir? Dünyaya geldiğinde anne ve babasının ilgisine muhtaç bir bebek olarak geliyor dünyaya. Ve toplum bireyden bir sorumluluk beklemiyor. Öncelikle sosyal rollerin akış şemasında birey dünyaya geldi. Bebeklik döneminden sonra akış şemamızda ne var? Çocukluk dönemi. Birey ne yapıyor? Bebeklik döneminden çocukluk dönemine geçiyor. Burada çocukluk döneminde ise bireysel olarak veya gerekse arkadaşlarıyla oyunlar oynuyor. Oyunlar oynayarak birlikte hareket etme, işbirliği yapma gibi davranışları yerine getirmeye başlıyor çocukluk döneminde. Çocukluk döneminde zamanla birey büyüyor, sosyal roller edinmeye başlıyor. Örneğin kardeşi olursa abi veya abla rolüne giriyor. Bu dönemde kardeşine hem yardımcı oluyor hem de davranışlarıyla ona örnek oluşturuyor. Bu dönemden sonra okul çağına gelen birey bu sefer öğrencilik sosyal rolünü üstleniyor. Öğrencilik sosyal rolü burada öğrenci olmanın gerektirdiği sorumlulukları yerine getirmeye başlar ve düzenli olarak okula devam ediyor. Okul kurallarına uymaya, öğretmenlerini dinleyip okulda öğrendiği bilgileri evde uygulamaya veya sosyal hayatında uygulamaya başlıyor. Birey okul öğrencilik döneminden sonra, yani öğrenci dönemi bitiriyor ve ne yapıyor? Eğitim hayatı sürecinde kendine bir meslek belirlemeye çalışıyor. Meslek edinme dönemi başlıyor. Ve bu dönemde de meslek sahibi olunca toplumun ihtiyaç duyduğu hizmetleri sunmaya başlar. Yani öğretmenlerin öğrencilere yeni bilgiler öğretmesi gibi, topluma faydalı bireyler olmanın sağlanması gibi sosyal roller ediniyor.
Daha sonra birey çocuk sahibi olduğunda anne baba olma sosyal rolünü üstlenmektedir. Bu rollerin gerektiği gibi davranmaya başlar bu sefer. Çocuğun beslenmesi, giyinmesi, barınması, güvenlik, eğitim ihtiyaçlarının karşılanması gibi rolleri üstlenir. Ve insan hayatını belirleyen başka bir döneminde bu sefer yaşlandı, yaşlılık döneminde e, anneanne, babaanne, dede olma rollerini üstlenecek. Ve bu dönemde de hayatı boyunca edindiği birikim ve tecrübeleri ne yapacak? Torunlarına aktaracak. Ve torunlarını sevmesi de bu sosyal roller sonucunda gerçekleşecek. Sosyal rollerin akış şemasını bu şekilde incelemiş olduk. Şimdi bir başka konu kültür ve toplumsal birlikteliğe geçelim. Öncelikle kültürün bir tanımını yapalım. Kültür neydi? beşinci sınıftan da hatırlarız. beşinci sınıfta da işlemiştik bu konuyu. Bir toplumun öncelikle tarihsel bir süreç içerisinde ürettiği, kuşaktan kuşağa aktardığı maddi ve manevi özelliklerin tümüne kültür denir. Yani bir tarihsel süreç içerisinde üretiyoruz, kuşaktan kuşağa aktarıyoruz maddi ve manevi özelliklerimiz. Örnek verecek olursak, örneğin Anadolu'da ne yapılır? Salça, yufka, erişte, turşu gibi besinlerin hazırlanması evde ülkemize ait kültürel değerlerden biridir bu değerler. Kültür aynı zamanda içinde bulunduğumuz toplumun kimliğini oluşturur. Birey yaşadığı toplumun kültürel özelliklerini ailesinden, akrabalarından, arkadaşlarından, okuldan veya iş ortamından öğrenir. Kültürel değerler zaman içinde bireyler tarafından yeni eklemeler yapılarak bazı değişikliklere uğrayabilir. Bu nedenle her toplumun kendi kültürünü korumaya özen göstermesi gerekmektedir. Şimdi kültürümüzü oluşturan unsurları sıralayalım. Kültürümüzü oluşturan unsurları sıralayalım. Birincisi nedir? Dil. İnsanların duygu, düşünce ve düşüncelerini birbirine aktarmak için sözcükler ya da işaretler aracılığıyla kurduğu iletişime dil denir. Bir milletin yaşayışına dair her türlü maddi manevi değerler dil ile ifade edilir. Örneğin şiir, türkü, mani, ninni, destan gibi kültürel değerler dil ile oluşturulur.
Örneğin Orhun yazıtları Köktürkler tarafından oluşturulan bir alfabe sayesinde yazılmış ve günümüze kadar gelmiştir. Orhun yazıtları önemlidir. Örneğin Oğuz Kağan Destanı, Ergenekon Destanı, Göç Destanı dil sayesinde bizlere kadar ulaşabilmiştir bu destanlarımız. Ve insanların yaşanmışlıklarını anlatan türküler, bebeklere söylenen ninniler, geçmiş dönemlerdeki insanların yaşam tarzları, sanat ve estetik anlayışları yine dil sayesinde günümüze kadar ulaşmış. Bir diğer unsur din. Din nedir? Kültür unsurları içerisinde yine önemli bir yere sahiptir. Din de insanların duygu ve düşüncelerini etkiler. Bunun sonucunda toplumun düşünce ve yaşayış biçimi etkilenerek kültürü şekillendirir. Din de bu şekilde kültürü şekillendiriyor. Yani her kültür ait olduğu toplumdaki insanların inandığı dinin izlerini taşır. Kültürde dinin izleri önemlidir. Ve toplumsal bir birlikteliğin oluşması için insanların birbirlerinin dini inançlarına saygı göstermesi gerekmektedir. Üçüncü unsurumuz tarih. Tarih de çok önemlidir. Tarih sayesinde bir milletin oluşturduğu ortak kültür mirası geçmişten günümüze aktarılabilir. Bu sayede bireyler geçmişine ait kültürel değerleri öğrenerek bunları yaşatmaya çalışır. Örneğin Çanakkale ve Kurtuluş Savaşları hakkındaki bilgi sahibi olan bireyler savaş esnasında insanların omuz omuza vererek mücadele ettiklerini, el birliğiyle ülkelerini kurtarmak uğruna can vermekten çekinmediklerini tarih sayesinde öğrenirler. Tarih bilinci yine insanlar arasında birlikteliği, dayanışmayı sağlar. Bunu nereden anlıyoruz? Milli bayramlarımızın ülkemizde coşkuyla kutlanmasından bunu anlayabiliriz. Kültürümüzü oluşturan unsurlar ana hatlarıyla dil, din, tarih diyebiliriz ama bu ögelerin dışında da e, tarih ve din, dil dışında da gelenek ve görenekler gibi kültürel unsurlarımız da vardır. Örneğin nedir? Büyüklere saygı, küçüklere sevgi göstermek, misafirlere ikramlarda bulunmak, hasta ziyaretleri. Bunlar e, hasta ziyaretlerinin dışında misafire ikram demiştik. Bunlar da yine kültürel unsurlarımız arasındadır.
Beşinci sınıfta görmüştük örneğin halı kilim dokumacılığı yine eskiden beri süregelen önemli kültürel değerlerimizdendir. Genellikle kadınlar evlerinde ve atölyelerde bir araya gelerek ne yapmışlardır? Bunları beraberce halı ve kilim dokumuşlardır. Örneğin asker uğurlama törenleri, çeyiz sandığı demiştik. Kültürel geleneklerimizin arasında gösterdiğimiz halk oyunları, düğünler ve e, bunlar toplumsal birlikteliğin oluşmasını sağlayan kültürel bağlara verilecek örneklerdendir. Ülkemizde her yıl Etnospor Festivali düzenlenmektedir. Onu yazalım. Etnospor Festivali nedir? Etnospor Festivali'nde de katılımcılar ne yapıyor? Aynı sporları yaparak, aynı oyunları oynayarak, aynı kıyafetleri giyerek bir araya geliyorlar. Etnospor Festivali ile bir araya gelinmesi insanlar arasında yine toplumsal birlikteliği ve tarihi bağları güçlendiriyor. Evet arkadaşlar, şimdi farklılıklara saygı duyuyorum başlığını inceleyelim. Bu konuda neler görebiliriz onlara bakalım. Hayatımız boyunca bizden farklı özelliklere sahip bireylerle karşılaşabiliriz. Örneğin bazı insanların konuştuğu dil farklıdır. Bazı insanların inandığı din farklılık gösterir ve insanlar arasında karşılaşılabilecek bunun gibi farklılıklar doğaldır. Bu farklılıklar insan ilişkilerinde davranışların belirlenmesinde etken olmamalıdır. Bireyleri olduğu gibi kabullendiğimizde onlarla uyum içerisinde yaşamamız daha kolay olur. Örneğin yirmi üç Nisan kutlamalarında ülkemize birbirinden farklı ülkelerden çocuklar katılmaktadır. Din, dil, sosyoekonomik durumu farklılıkları vardır tören için gelen kişilerin. Ancak güzel bir olay için bir, bir araya gelmişlerdir ve bunun için bu farklılıkları önemsemeden birbirleriyle arkadaşça davranmışlardır. Ve böylece birbirleriyle uyum içerisinde güzel bir gün geçirmiş oluyorlar. Ancak farklı kişi veya gruplara karşı zaman zaman rastlanabilen bazı kalıp yargı veya ön yargı dediğimiz bazı durumlar ortaya çıkabiliyor. Onların tanımlarını verelim isterseniz. Kalıp yargı ne demektir? Kalıp yargı. Yani bir grubun bütün üyelerine yönelik abartılan, genelleştirilen, olumlu veya olumsuz değerlendirmeye kalıp yargı denir.
Olumlu veya olumsuz bir yargı. Kalıp yargılar başkalarının, başkalarından, medya organlarından veya çeşitli kaynaklardan öğrenilmiş olabilir. Örneğin bir, bir örnek vermemiz gerekirse, yaramaz çocuklar zekidir diye bir kalıp yargı vardır. Bu doğru mudur? Yaramazlıkla zeka arasında bir bağlantı olduğu tabii ki söylenemez. Yaramaz çocuğun zeka yönünden uslu çocuktan bir farkı yoktur. Yani bu kalıp yargıya bir örnek gösterilebilir. Peki ön yargı ne demektir? Ön yargıya bakalım. Ön yargıda bir kimse veya bir olayla ilgili yeterli bir bilgi edinmeden, yani herhangi bir bilgimiz olmadan geliştirilen tutum. Bilgimiz olmadan geliştirdiğimiz bir tutum. Ona örnek verelim. Mesela kupayı kesin bizim takım alacak. Ön yargı. Bu cümleyi kuran taraftar nedir? Ön yargılıdır. Çünkü maç daha oynanmamış, bitmemiş. Kupayı hangi takımın alacağı belli değil. Maçlar bittiğinde kupayı bir başka takım da alabilir. Bizler de elimizden geldiğince kalıp yargılardan veya ön yargılardan sakınmalıyız diyerek sosyal bilgiler dersimizin bugünkü kısmını tamamlayalım. Bir sonraki konu anlatım videolarımıza daha hızlı ve kolayca ulaşabilmek için abone olup zil tuşlarını açmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşırsanız çok seviniriz. İyi çalışmalar, hoşça kalın.